Teşekkürler Koray. Trabzonspor Teknik Direktörü Sayın Abdullah Avcı ile beraberiz. Hocam 90 dakika 1-0 rakibin üstünlüğüyle tamamlandı. Maç öncesi birçok planı denedik, çalıştık demiştiniz ama maç içerisinde zaman zaman dalgalanmalar da oldu. Siz maçı nasıl anlatmak istersiniz?
Evet, şöyle bir, yani öncelikle organize bir takım, bunu daha evvelden söylemiştik. Genç ve organizasyonu olan bir takım ve geçen seneden de %90 oyuncu grubu devam ediyor. Bizim açımızdan da baktığında işte 11'in ilk önce 6'sı, sonra da yeni transferlerle beraber toplamda 9 yeni oyuncu oynadı. Üçüncü resmi müsabakamız. İlk yarısını konuşacak olursak rakip oyun olarak, oyun organizasyonu olarak bizden daha üstündü. Bizim orada neyi yaptık, yapamadık. Bir topa sahip olduğumuzda çok çabuk top kayıpları yaptık. Kaybettiğimiz yerlerde de çabuk kaybettiğimiz için, rakibe uzak kaldığımız için baskılarımızı yapamadık. Rakip o arada iki tane falan da pozisyona girdi. Sonrasında da biz duran toptan Denswil'den yakaladığımız bir pozisyon vardı, atamadık. İkinci yarının bir bölümünde oyunu dengeledik ve oyun aslında bize doğru dönüyordu. Orada da bizim iki pozisyonumuz var. Rakibin de genel olarak baktığında bir golden sonra biraz daha topa sahip oldular. Avuta giden, hani kornerin devamında avuta giden bir şeyde kafasına çarpıp içeri girdi. İyi bir takıma karşı, organize olan bir takıma karşı zaman zaman oyuna ikinci yarısıyla elimize aldığımız, daha doğru oynadığımız, bizim de orada girdiğimiz pozisyonlar vardı ve bunun karşılığını alamadık. Evet, bugün kaybettik. Bunun bir rövanşı var. Biz o zamana kadar daha bir maç daha oynayacağız. Sivas maçı oynayacağız. Gelen arkadaşlarımızla beraber tekrarlarımız olacak. Daha iyi olacak. Bunu kapatacağız. Üzüldük. Taraftarımızdan, yani bugün geldiler buraya kadar destek verdiler. Ama yani bu yapacak bir şey yok. Şu an itibariyle bundan hemen çıkıp ligimiz başlıyor. 3 gün sonra da Sivas'ta deplasmanda oynayacağız. Oraya en iyi şekilde zihinsel ve fiziksel hazırlanıp ondan sonraki bunun rövanşını o zaman konuşmak daha doğru olur.
Hocam orta sahaya 3 net isimle başladınız. Lundstram, Mendy, Ozan, sertlik anlamında belki orta saha hakimiyetini almak adına bunu yaptınız ama maç içerisinde bunu istediğiniz, aldığınız anlar oldu mu? Bir eksiklik yaşandı mı? Bir de Trezeguet ve Nwakaeme oyuna girdikten sonra takımın hücum organizasyonlarının daha çok geliştiğini gördük. Beklediğiniz bir plan mıydı? Maça göre mi bu hamleleri yaptınız?
Şimdi bu sertlikten çok şöyle bir şey. Rakip bir kere blok kırmayı yapabilen bir takım. Baskılarımızı daha iyi yapabilmek için baskılarımızı doğru yapamayınca, yani özellikle Cihan'ın da soldan, yani rakibin üçlü kurduğunda kapatıp baskı yapmasını istediğimizde veya Ozan'ın, Draguş'un yönlendirmelerini bu anlamda bunu yapamadığımızda da topun peşinde koştuk ve bu sefer hani kilometremiz daha fazla arttı ama topa sahip olduğumuzda da bu sefer çabuk kayıplar yaptık. İkinci yarı dediğim gibi oyunun bir büyük bölümünü aldık. Orada da pozisyonumuz var, iki tane fazla da değil. Çünkü artık herkesin planı ve organizasyonları var. Bizim de dediğim gibi bugün 11'de 6, daha sonrasından oyuna girenlerle toplamda 9 yeni oyuncu. Her seferinde biraz daha iyi olacağız. Taraftarımızdan özür diliyoruz. Bugün itibariyle kaybettik. Onlar buraya mutlu etmek istiyorduk ama dediğim gibi bu oyunun içinde bunlar var. Tedavi edecek 3 gün sonra bir fırsatımız var. Onu en iyi şekilde değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Hocam son olarak şunu soracağım. Bugün 3 forvet denediniz. Yani Draguş, Nwakaeme, Enis Destan. Net bir pivot santrafor mu olsa farklı bir oyun, farklı bir sonuç olur diyebilir misiniz?
Bunu zaten biliyorsunuz, yani Trabzonspor'un son yakın tarihinde hep o tür santrforlar oldu ki bununla da ilgili hani başkan sağ olsun acayip derecede çalışıyor, yönetim kurulu çalışıyor, biz çalışıyoruz. Kolay olmuyor bu transferlerde. Muhakkak o da bunun içine katılacak. İkinci yarıda işte Tony de yani fırsat buldu. Trezeguet de fırsat buldu. Ama bazen değerlendiriyorsun, bazen avuta giden top gol olabiliyor. Ama dediğim gibi iyi bir takıma karşı, organize bir takıma karşı kaybettik. Kaybetmeyebilirdik ama buradan çıkacağız. Hemen tekrar toparlanma ve hazırlanmaya Sivas maçına döneceğiz.
Teşekkürler hocam. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın görüşleri de bu şekildeydi. Sözü yeniden Koray'a bırakıyoruz.